Bugün Muş Engelliler Basket Basketbol takımımızın maçına geldik. Geçen sene sizlerin de çok iyi takip ettiği bildiği gibi Süper Lig'deydik. Bu sene birinci Lig'de oynuyoruz. Sporun her çeşidine karşı benim şahsi olarak da zaten özel bir ilgim var. Muş'a geldiğim günden beri zaten gençlerin ve sporcuların her daim yanında olacağımızı söylemiştim. Ya onların maçlarına gelmek onlara değer verildiğini hissettirdiğini düşünüyorum. Yani onları bu işi daha ciddiyetle ele almalarına katkı sağladığını düşünüyorum. Onlar da bizi davet ediyorlar. Biz de vakit buldukça sürekli maçlarına geliyoruz. Bugün aslında bu tribünleri daha da çok doldurmamız lazım. Takımımız çok iyi. İnşallah bu sene yani şampiyon da olacaklar. Onlara özellikle engelli basketbol takımımıza çok destek olmamız lazım. Bunun yanı sıra hem kızlarda hem erkeklerde voleybol takımımız da var biliyorsunuz. Onların da maçlarına fırsat buldukça geliyoruz. Onlara destek oldukça onların daha başarılı olduklarını, daha şevkli, daha aşırı olduklarını görüyoruz. Elimizden geldiğince Muş'un gençliğinin sporla daha çok iştigal etmesini, salonların daha çok dolmasına uğraşıyoruz. Sizlerin de bildiği gibi amatör sporun her branşında tüm kulüplerimize yani imkanlarımızın en üst seviyesinde yardımcı oluyoruz. Hiçbir takımımızı malzeme, deplasman sıkıntısı yaşatmamaya çalışıyoruz. İnşallah Muş bölgede sporcu sayısı nüfusuna göre en yüksek sayıda olan il olacak. Bu konuda da iddialıyız. Bu konuda da desteklerimiz bundan sonra da sürecek. Ben sizlerin vasıtasıyla tüm Muşlu spor severleri bu sporcularımızı maçlarda yalnız bırakmamaya davet ediyorum. Onları maçlarımıza davet ediyorum. Takımımıza da bundan sonraki maçlarda üstün başarılar.
Van Eser engellileri yendik Allah'ın izniyle. Ee, bizim amacımız engelliyi topluma kazandırma. Önce sonra spor ki bununla ilgili e, sayısını bilmediğimiz bir sürü sporcu Süper Lig'de ve belli liglere yetiştirmişiz. Amacımız bu ve sponsorumuz sadece Vali Bey'den destek alıyoruz. Onun dışında desteğe ihtiyacımız olduğunu, buna rağmen bizim bunu yaptığımızı, bunun dışında bir iki tane gönüllü iş adamlarımızı sıkıştığımızda arıyoruz. Onların dışında Muş'ta yapması gereken kişilerin de bize destek olmalarını, gelsinler, görsünler. Biz burada hem spor hem insanları topluma kazandırıyoruz. Evden çıkmayan engelli kardeşlerimizi hem topluma kazandırıyoruz hem de okutmalarıyla ilgili, projelerle ilgili, her şeyle ilgili bir program yapıyoruz. Hepsinde biz varız ama destek varsa biz varız. Destek ne kadar çok olursa biz o kadar başarılı oluruz. Destek sadece Vali Bey'den olduğuna göre böyle bu kadar başarı varsa onun dışındaki yapması gerekenler de destek verirlerse inşallah daha başarılı oluruz. İlimizde yaşayan bir sürü iş adamımız var. İlimizde yaşayan bir sürü kurum kuruluşlar var. Onların da desteğini bekliyoruz.